Herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün tarihin ikinci dönem yazılısı için bir tekrar yapacağız. İlk önce Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşanan siyasi olayların kronolojisine bakacağız kısaca. Fatih Sultan Mehmet'in tahta geçtiğinde ilk yaptığı şey İstanbul'un fethi için hazırlıkları tamamlayıp fethi gerçekleştirmekti. Bundan sonra İstanbul'daki Rum halkın bir kısmı Karadeniz'e kaçmıştı. Bu yüzden Amasra, Sinop ve Trabzon'u alarak hem halkın güçlenerek ayaklanma ihtimalinin önüne geçti, hem de Anadolu'da Türk Birliği'ni sağlama yönelik bir adım atmış oldu. Yine benzer bir amaçla Bizans soyundan gelen kişiler tarafından yönetilmekte olan Mora Despotluğu'na son verdi. Bizans'ın yeniden canlanmasını önlemeyi amaçlıyordu burada. Bu dönemin çok önemli savaşlarından biri de Osmanlı ile Venedik arasında gerçekleşen savaş. Bu savaş on beş yıl kadar süren bir deniz savaşı. Savaş sonucunda bir anlaşma imzalanıyor ve bu anlaşma sonucu Osmanlı ilk kez yabancı bir devlete kapitülasyon veriyor. Venedik Osmanlı'da balyoz adı verilen elçiler bulundurabilecek ve Venedik vatandaşlarının davalarına bunlar bakacak. Osmanlı verdiği bu kapitülasyonlarla Akdeniz ticaretini canlı tutmayı amaçlıyor ve aynı zamanda Avrupa'da Hristiyan birliğini bölme amaçlarını da güdüyor. Bundan sonra Akkoyunlu Devleti ile gerçekleşen Otlukbeli Savaşı var. Bu savaş sonucunda Akkoyunlu Devleti yıkılma sürecine giriyor. Osmanlı Memlük Devleti'ne komşu oluyor ve doğu sınırı güvence altına alınmış oluyor. Arnavutluğun fethine geldiğimizde Osmanlı Adriyatik hakimiyetini güçlendirdi ve Venedik'e karşı gücünü arttırmış oldu. Son değineceğim Kırım'ın fethi. Bu sayede Kırım Hanlığı Osmanlı Devleti'ne bağlandı ve bölgedeki Ceneviz kolonileri de ele geçirildi. Karadeniz hakimiyeti Osmanlı'ya geçti ve bu yüzden Karadeniz Türk Gölü haline geldi şeklinde bir ifade kullanılıyor. Karadeniz ticaretinin kontrolü Osmanlı'ya geçti ve Karadeniz'deki Ceneviz üstünlüğü sona erdi. İkinci Beyazıt dönemine geldiğimizde gündemi meşgul eden en önemli olay Cem Sultan olayıdır. Fatih'in ölümünden sonra ikinci Beyazıt ve kardeşi Cem Sultan arasında bir taht kavgası yaşandı. Türkmen kökenli devlet adamlarının da desteğini alan Cem Sultan adına para bastırmış ve hutbe de okutmuştur ve ülkeyi ikiye bölerek yönetmeyi de teklif etmiştir. İkinci Beyazıt ise bu öneriyi kabul etmemiştir ve Cem Sultan'a karşı bir ordu göndermiştir. Ve ikinci Beyazıt'a karşı yenilgiye uğrayan Cem Sultan önce Memlük Devleti'ne, daha sonra da Rodos'taki şövalyelere, en sonunda Papa'ya sığınıyor. Osmanlı'nın Avrupa'ya yapacağı seferlerde Cem Sultan Avrupalılarca bir tehdit unsuru olarak kullanılıyor. Bu nedenle bu dönemde seferlerde bir durgunluk yaşanıyor.
Cem Sultan olayının etkisiyle ikinci Beyazıt dönemi yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak kabul ediliyor. Bu olay dışında Anadolu'da seferler de yapılmıştır. Karamanoğulları Beyliği'ne son verilmesi Anadolu Türk Birliği'nin sağlanması adına önemli bir adım olmuştur. Boğdan Seferi ile Kili ve Akkerman kaleleri alınmıştır. Bu sayede Kırım ile kara bağlantısı kurmak da kolaylaşmış. Son olarak da Şii Müslüman bir devlet olan Safavilerin de etkisiyle çıkan Şahkulu İsyanı'ndan bahsedeceğiz. Göçebe Türkmenlere yerleşik düzene geçmeleri için yapılan baskı ve heterodoks İslam'a uygulanan Sünni baskı gibi nedenlerden kaynaklanıyor. Şimdi de Yavuz Sultan Selim dönemine bakacağız. Bu dönemde babasının döneminde yaşanan Cem Sultan olayı ve Şahkulu isyanı gibi olaylar etkisiyle Anadolu'da devlet otoritesi zayıflamaya başlamış. Çaldıran Savaşı hem mezhep farklılığı hem de Osmanlı'nın Safavileri Anadolu'da tehdit olarak algılaması nedeniyle yapılmış. Anadolu ordusu Tebriz'e kadar ilerleyerek İpek Yolu'nun kontrolünü ele geçirmiş. Bu seferden dönüşte Turnadağ Savaşı'nı yaparak Dulkadiroğulları Beyliği'nin toprakları ele geçirilmiş. Böylece Anadolu siyasal birliği sağlanmış olmuş. Safavi tehdidi ortadan kalktığına göre artık Orta Doğu'da Osmanlı tehlike oluşturan tek büyük devlet olarak Memlük Devleti kalmış. Osmanlı Mecri Dabık Savaşı ile Suriye ve Filistin topraklarını ele geçirdi. Sonra Ridaniye Savaşı ile Mısır ele geçirildi. Böylece Memlük Devleti'ne son verilmiş oldu. Osmanlı Kızıldeniz'e erişim sağladı. Mısır'ın tarım kapasitesine sahip oldu ve halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti. Son olarak da Kanuni dönemindeki siyasi olaylara kısaca bakacağız. Belgrad alınınca Osmanlı'nın Avrupa seferleri için üs olarak kullanıldı. Rodos Saint Jean şövalyelerinden alındı. Macar Kralı Şarlken'e esir düşen Fransa Kralı'nın Osmanlı'dan yardım istemesi sonucu yapılan Mohaç Savaşı'nda Macar Krallığı yenildi ve bağlı krallık olarak Osmanlı egemenliğine girdi. Osmanlı ileride birçok sıkıntı yaşayacağı Avusturya Krallığı ile komşu olmuş oldu. Bunlardan sonra Preveze Deniz Savaşı'nda Osmanlı, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Papalık, Venedik, İspanya ve Portekizlerin birliğinden oluşan Haçlı Donanması'na karşı bir zafer kazandı. Böylece Akdeniz'de üstünlük Osmanlı Devleti'ne geçti. Osmanlı bu savaşta kazanmasından cesaret bularak Portekiz'e karşı Hint deniz seferlerini yaptı. Fakat Osmanlı donanmasının okyanus şartlarına uygun olmaması ve Portekiz donanmasının okyanus şartlarına dayanacak kadar güçlü olması gibi nedenlerle Osmanlı Devleti başarılı olamadı. Son olarak Zigetvar Seferi ile Zigetvar Kalesi alındı. Bu Kanuni'nin son seferi oldu ve sefer sırasında öldü.
Şimdi biraz soru çözerek tekrar edeceğiz. İlk önce boşluk doldurma sorularıyla başlıyoruz. Kur'an'da önerilen ve peygamberlerin hayatında uygulamaları görülen hayat tarzını yaşama gayretine tasavvuf denir. İstanbul'un fethinin manevi mimarlarından olan Akşemseddin, aynı zamanda Fatih'e hocalık da yapmış Türk bilim adamı ve mutasavvıftır. Fatih'in hocası denince aklımıza Akşemseddin'in gelmesi gerekiyor. İkinci Mehmet, İstanbul'un fethini kolaylaştırmak için Boğaz Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Anadolu Hisarı da Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmıştı hatırlarsanız. Bundan biraz önce de bahsetmiştim. Osmanlı Devleti Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşı ile Mısır'ı kendi topraklarına kattı. Osmanlı Devleti İstanbul'un fethinden sonra Katoliklere karşı Ortodoks mezhebinin koruyuculuğunu üstlenmiştir. Bunun amaçları sorularda sıkça çıkabilir. En önemlisi Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemek diyebiliriz. Barbaros Hayrettin Paşa sayesinde Osmanlı donanması Akdeniz'de önemli bir güç haline geldi. Barbaros Hayrettin Paşa Kanuni döneminin kaptan deryasıdır. Bunu bir önceki slaytta söylemiştim. Kanuni'nin yaptığı Hint deniz seferlerinde Osmanlı Devleti Kızıldeniz ve Doğu Afrika sahillerinde Portekiz Devleti'ne karşı mücadele verdi. Saint Jean Şövalyeleri Trablusgarp'a yerleşerek Müslüman halka zarar veriyordu. Osmanlı Devleti buraya denizcilerinden Turgut Reis'i yollayarak Trablusgarp'ın fethini sağladı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Müslümanlara zarar veren Portekiz korsanları ile mücadele edebilmek için Hint Okyanusu'na seferler düzenlenmiştir. İkinci Mehmet döneminde Osmanlı Devleti ile Akkoyunlular arasında Otlukbeli Savaşı yapılmıştır. Bu savaş sonucunda Akkoyunlu Devleti'nin yıkıldığını söylemiştim. Burada boşluk doldurma sorularının cevaplarını görüyoruz. Şimdi de birkaç tane test sorusu çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Osmanlı bilim insanları ve onların çalışma yaptıkları alanlarla ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Ali Kuşçu matematik, doğru. Piri Reis coğrafya, doğru. Takiyüddin Mehmet astronomi, doğru. Akşemseddin tıp, doğru. Uluğ Bey kimya, bu yanlış olacaktı. İkinci soruyla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisi merkezi devlet yapısını kurmaya yönelik çalışmalar yaparak ülke, padişah ve oğullarınındır anlayışını getirmiştir? Bunu da daha önceki videolarda bahsetmiştim. Cevap D şıkkı olacak, birinci Murat.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. İkinci Mehmet döneminde Ortodoks Kilisesi'nin himaye altına alınmasının temel amacı olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? A. Balkanlarda kurulan egemenliğin sağlamlaştırılması. Bunun Balkanlarla alakası yok. Bu şıkkı eledik. B. Nitelikli devlet adamı yetiştirilmesinin sağlanması. Bunun devlet adamlarıyla veya eğitimle de bir ilgisi yok. Bu şıkkı da eledik. C. Hristiyan birliğinin oluşmasına engel olunması. Cevap bu ama diğer şıklara da bakalım. D. Hristiyanlar arasındaki mezhep çatışmalarına son verilmek istenmesi. Hayır, Osmanlı bunu zaten istemez. Çünkü Hristiyanlar arasında bir mezhep birliği oluşursa bu Osmanlı'ya karşı bir tehdit olacak. E. Padişahın mutlak otoritesinin güçlendirilmesi. Bunun otoriteyle de bir ilgisi yok. O yüzden C şıkkı doğru cevap. Dördüncü soruya geldik. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'da yerli ve yabancı bilginlere çalışma ortamı sağlamakla ulaşmak istediği amaçlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet yönetiminde yabancılardan yararlanmak. Bu değil. B. İstanbul'un bir bilim ve kültür merkezi olarak saygınlığını arttırmak. Evet, cevap bu. Çünkü bilginlere çalışma ortamı sağlıyor ki bilim ve kültür gelişsin. Diğer şıklara da bakalım. C. İmparatorluğun Avrupa'da sınırlarını genişletmek. Bunun sınırlarla ilgisi yok. D. İstanbul'da batıdakine benzer okullar açmak. Bunu da amaçlamıyor. E. Anadolu'da siyasal birliği sağlamak. Bunun Anadolu'yla veya siyasi birlikle ilgisi yok. O yüzden cevap bu da değil. Doğru cevap B şıkkı. Yukarıda verilen gelişmeler aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonuçları arasında gösterilebilir? Safevilerin Doğu Anadolu'daki varlığına son verilmiştir. Erbil, Musul ve Kerkük Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Tebriz, Bursa İpek Yolu'nun denetimi Osmanlıların eline geçmiştir. Bunun cevabı C şıkkı olacak. Çaldıran Savaşı. İkinci Beyazıt döneminde gerçekleşen Şahkulu ayaklanmasının aşağıdaki özelliklerinden hangisi bu isyanın dış destek gördüğünün kanıtıdır? A. Safevi Devleti Anadolu'da Şiilik propagandası yaparak isyanı desteklemiştir. Doğru cevap bu olacak çünkü dış bir devlet Anadolu'daki isyanı destekleyen faaliyetlerde bulunmuş oluyor. Ama tabii ki diğer şıklara da bakalım. B. İsyan Antalya'da başlayıp Orta Anadolu'ya yayılmıştır. Hayır. C. İsyan güçlükle bastırılabilmiştir. Hayır. D. İsyanın çıkarılmasında insanların dini duyguları kullanılmıştır. Bu da değil. E. İsyan bir hayli taraftar toplamıştır. Bu da değil. O yüzden cevabımız A şıkkı.
Evet, şimdi de buradaki sorularla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni dönemi iç isyanlardan değildir? Bundan bahsetmemiştim ama bu sayede bundan da bahsetmiş olacağız. Bunun doğru cevabı B. Bozoklu Celal isyanı. Çünkü Baba Zünnun ve Kalenderoğlu isyanları Anadolu'da yüksek vergiler ve mezhep farklılıkları nedeniyle çıkıyor. Canberk Gazali ve Ahmet Paşa'nın isyanları ise Mısır'ı merkezden bağımsız yönetmek amacıyla çıkarılıyor. O yüzden cevap Bursa. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni dönemiyle ilgili doğru değildir? A. Kanuni en uzun süre tahta kalan Osmanlı padişahıdır. Doğru. B. Süleymaniye Medresesi'ni yaptırmıştır. Doğru. C. Avusturya ile İstanbul Antlaşması'nı imzalamıştır. Doğru. D. Kıbrıs fethedilmiştir. Bu yanlış çünkü bu ikinci Selim döneminde oluyor. Yani Kanuni'nin oğlunun. E. Kaptanı Derya divana üye yapılmıştır. Bu da doğru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı döneminde sosyal amaçla oluşturulan kurumlardan biri değildir? A. Medrese. Evet. B. İmaret. Evet. C. Bedesten. Bu değil çünkü bedesten kapalı çarşı demekti. D. Darüşşifa. Evet. E. Külliye. Bu da evet. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nde sanatın şekillenmesinde İslamiyet'in etkileri görülmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin gelişmesinde İslamiyet'in kabul edilmesinin etkisi olduğu ileri sürülemez? A. Resim. Doğru cevabımız bu. Çünkü biliyorsunuz İslamiyet'te insanların yüzleri ve vücutları çok gerçekçi bir şekilde tasvir edilemiyor. Bunun yerine minyatür sanatı yapılıyor. Osmanlı Devleti'nin benimsediği düşünülen Türk cihan hakimiyeti anlayışının etkileri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tüm dünyaya adalet anlayışını kazandırmak. Bu olabilir. B. Her yerde siyasi gücünü hissettirmek. Bu da olabilir. C. Balkan topraklarını fethetmek. Evet. D. Ekonomide sadece kazanmak anlayışını etkili kılmak. Bunun ilgisi yok. Cevabımız D şıkkı olacak. Bu videonun sonuna geldik. Umarım herkes için faydalı olmuştur ve ikinci sınavlara girmeyi düşünen herkes de istediği başarıyı kazanır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.